Ece Temelkuran, entelektüel suçlar, faşizmin erken safhasında desteklemek gibi entelektüel suçlar, hiçbir mahkemede yargılanmadığı için günah çıkarırkenki kibirleri ve tarihi yalan ve eksik anlatımlarıyla yeniden yazılmaları da cezasız kalıyor, kalıyor tepkisini göstermişti. Evet, böylece bu tartışmanın da bu hafta yeniden alevlendiğini Orhan Pamuk'un sözleriyle hatırlatmış olalım. Ece Temelkuran demişken kendisi dün bir tweet daha attı. Ülkenin içinde bulunduğu bu başlangıçtan beri saydığım atmosfer var ya, o atmosfere yönelik olarak dedi ki, Türkiye aşırı özgüvenli cahiller tarafından kuşaklar boyu altından kalkamayacağı bir yıkıma sürükleniyor. Bir ülke göz göre göre kaybediliyor. Bu gidişe dur diyecek insanlar kaba bir hesapla ve en azından bu ülkenin yüzde yetmişi derhal hemen seçim diyerek e, bir tweet attı. Ece Temelkuran bu gidişe dur denilmesini istedi. Ece Temelkuran senenin başında bir kitap yazmış, bu da geçer demişti, denemelerini içeren. Ee, ve yeni bir kitabı yayınlandı, Hepberaber. Şimdi inadına hep beraber diyor Ece Temelkuran karşımızda, kalpsiz bir dünyaya inat, hep beraber. Bu gidişatı değiştirebiliriz ümidiyle sormak istiyorum. Efendim, pandemi etkisi midir? Bu da geçerden sonra birbirini takip mi ediyor acaba? Ee, Hepberaber kitabınız bir manifesto aynı zamanda. Ee, başka neler anlatıyor diye böyle soruları ard arda sordum ama e, <laughs> hoş geldiniz yayına diyeyim öncelikle.
Hoş bulduk. Ee, iyi akşamlar herkese. Ee, hep beraber şimdi bu kadar korkunç şeyi anlattıktan sonra her şeyi kucağıma <laughs> konmuş gibi hissettim ve şimdi ben buradan bir umutlu durum çıkarmalıyım gibi. Ee, ama mesele şu galiba, evet bu yani Türkiye'nin yüzde yetmişi kaba bir hesapla bu gidişata karşı ve belki daha fazlalaşacak önümüzdeki aylarda e, bu oran. E, fakat e, beklenen e, itiraz da gelmiyor. E, bütün dünya için geçerli bu. Yani İngiltere için de, Amerika için de, Fransa için de, Almanya için de. E, giderek zorlaşan bir hayat var. E, kapitalizmin giderek insanların nefesini kestiği bir durum var. Buna rağmen beklediğimiz reaksiyon gelmiyor e, toplumlardan. Türkiye'deki durum ise tabii bildiğimiz gibi çok daha kötü. Son yirmi yıldır e, bir deneyin kurbanlarıyız, bir siyasal deneyin kurbanlarıyız. E, fakat beklenen itirazı bir türlü tam olarak örgütleyemiyoruz. Niye olmuyor? Ve şimdi erken seçim konuşulurken e, veyahut da seçime gidilirken e, önümüzdeki bir yıl, iki yıl içinde neyse e, bunu gerçekten düşünmemiz gerekir e, diye düşünüyorum. E, ben bu kitabı bütün dünya için yazdım. Sadece Türkiye için değil ama tabii ki sonuç olarak benim memleketim Türkiye ve orada olacak değişimlere e, çok daha Hassasım.
Hı hı.
E, o itirazın oluşması için başka bir dil, e, başka bir siyasal dil oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Biz bunun örneklerini e, yerel seçimlerde gördük. İzmir, Ankara, İstanbul, Ankara, e, Mersin, Adana, e, buralarda seçimler kazanıldı ve bu seçimlerin kazanılmasının nedeni benim hep beraber de bahsettiğim e, bazı kavramların e, şiar edinilmiş olması, merkeze konulmuş olması. Biz şimdi bunu ulusal düzeyde e, yapmamız gerekiyor. E, bir politika e, söyleminin e, değişimine tanık olmamız gerekiyor ki insanların itirazlarını e, hakkıyla örgütleyebilelim. Bir de e, e, kutuplaşmanın çok insanları birbirine düşman ettiği, <laughs> bazı zamanlarda haklı olarak düşman ettiği e, bir yerden geçtik, geçiyoruz, hala oradayız. E, bunun ötesinde bir siyasal düzen, bunun ötesinde bir birlikte yaşama niyeti oluşturmak için de bu sözcüklere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum hep beraberdeki on temel kavrama.
Evet, tam da ona bakıyordum ben de, siyasi kutuplaşmanın parçalayamayacağı e, kadar kuvvetli sözcükler. Hepberaber aslında bende çok şey uyandırdı. Böyle birlik duygusu, dayanışma duygusu çok özel seçilmiş diye düşünüyorum. E, bu manifestonuzu, bu manifestoyu biraz daha açalım mı? İnsanlara o e, umut hissettirdi bana açıkçası. E, o insanlara da e, sirayet etsin derim. E, bu nasıl bir inat diyeyim?
<laughs> Bir kere yani hem e, içinde yaşadığımız kapitalist sistemden dolayı hem de e, global siyasal krizden e, mütevellit e, kurumların dağıldığı, kurumların parça parça hale geldiği bir zamanda bizi koruyan hiçbir şeyin olmadığını hissediyoruz. Ve sosyal medya e, sağ olsun, e, televizyonlar sağ olsun sürekli insan türünün en kötü örnekleriyle karşılaşıyoruz. Çünkü bunlar e, sosyal medyada e, interaksiyonu çoğalttığı için sürekli böyle şok edici, sürekli sinir bozucu e, ve sürekli e, aman yarabbim ne kadar da acayip insanlar var dedirten görüntülerle e, boğuşmak zorunda kalıyoruz, yüz yüze kalıyoruz. E, öte yandan siyasal olarak da e, hem Türkiye'de hem başka ülkelerde e, ülkelerin e, en kötüleri tarafından temsil edildiğini görüyoruz. E, bunun utancıyla yaşamaktan yorulduk. E, öyle söyleyeyim. Özellikle Türkiye için söylüyorum bunu. E, bu kadar karmaşıklıkta işte bir yandan da iklim değişiyor, bir yandan pandemi var. Bu kadar korku, endişe ve öngörülemezlik içinde e, biz inancımızı kaybettik. İnsana olan inancımızı kaybettik. Ve faşizmin felsefi temeli insana olan inancın topyekün kaybıdır. Biz insana inancımızı kaybettikçe kimin için bir şey yapayım ki, biz beraber ne yapabiliriz ki diye yanlış sorular sordukça e, Türkiye'deki rejimin ama daha e, küresel anlamda faşizmin önünü açmış oluyoruz. Dolayısıyla bir kere insana inançla başlıyor kitap. Neden insana inanmalıyız ve insanı nasıl tarif etmeliyiz ki kötü örneklerini gördüğümüzde o inancımız sarsılmasın ama aynı zamanda e, bu tarif e, bizim insana dair yüksek ideallerimizi de taşıyabilecek güçte olsun. E, bununla başlıyor kitap ama ondan sonra onur, e, gurur yerine onuru seç diye devam ediyor mesela. E, sağ popülist liderler, biz Türkiye'de de gördük bunu. Hatırlarsanız elitler var, biz onlara diz çöktüreceğiz, gururunuzu tamir edeceğiz diye yirmi yıl önce söz verilmişti A K P'yi destekleyenlere.
Hı hı.
Bu dünyanın çeşitli yerlerinde aynı şekilde tekrar etti. E, gurur çok e, şiddet dolu bir kelime. Çünkü gururunuzu tamir etmek için size söz verilen şey bir başkasının gururunun kırılması. O yüzden gururu onurla değiştirmek. Ee, mesela kitaptaki başlıklardan bir tanesi. Ee, başka bir tanesi arkadaşlık e, kavramını politikaya nasıl uyarlayabiliriz ve politik ilişkilerimizi arkadaşça kurabilir miyiz? Bu mesela benim için önemli çünkü sol kültürde özellikle e, bir yeniklik duygusu olduğu için yeterince arkadaşça davranılmayan bir davranış kültürü olduğunu düşünüyorum. Ee, Öte yandan siyasal İslamcıların, özellikle Fethullah Gülen'in mesela böyle bir arkadaşlık e, kültürüyle davranarak çok fazla insanı, genci yanlarına çektiklerini de biliyorum. Böyle böyle başka kavramlar var. Hem dünyadan hem Türkiye'den örneklerle anlatılan kavramlar bunlar. Ee, ve aynı zamanda yirmi birinci yüzyılın e, dişi bir yüzyıl olacağını da söylüyor kitap. E, dişi bir yüzyıl deyince e, kadınlar yönetecek dünyayı gibi basit bir şey anlaşılmasın. E, ben yaşadığımız e, bu siyasal krizin e, ve yükselen faşizmin e, radikal erkekliği harekete geçirdiğini e, ve dişi olan her şeye, doğaya, erkeğin içindeki dişiye, e, şefkate vesaire her şeye karşı bir e, savaş başlatıldığını düşünüyorum. Biz bunu Türkiye'de tabii çok en yakıcı şekilde yaşıyoruz. Sürekli kadın ölümleri, kadın cinayetleri, kadın soykırımına dönüşmüş halde olan kadın cinayetleriyle yaşıyoruz. Bütün dünyada da benzer değişimler, kötü yönde değişimler var. Bir radikal erkekliğin ayağa kalkışı bu sistem kriziyle birlikte gidiyor ve ama yine de ben yirmi birinci yüzyılın dişi bir yüzyıl olacağını düşünüyorum.
Bir dur demek aslında sanki e, bu bir çığlık gibi de gel, geliyor bana. E, kayda geçsin kitabınızda e, bir inat e, kafamda kaldı, e, takıldı. Ben de çünkü böyle beni tanıyanlar yayınlarımı bilirler. Ben birkaç yıldır özellikle Gezi'den bu yana belki de e, inadım var inancıma diyorum. Böyle sürekli bir inancım var. O inançta <laughs> e, sürekli de bir inadım var, e, tekrarladım. O da e, insana olan inanç, insanca yaşamaya, güzelliğe, kötülüğün yayıldığını düşünüyorum aslında ben de ve güzelliğin, iyiliğin yayılması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda çok net bir yanıt olmuş sanki e, kitabınız. Şurayı merak ettim. E, siz bu atmosferden kaçıp gittiniz ama kaçmamışsınız. Hala uzakta olmanıza rağmen bu ülkeyi, bu ülke insanlarına da hitap ediyorsunuz. Hem e, uzakta yaşayıp hem de bu ülkeyi seslendiriyorsunuz bir anlamda da. Bu kadar yakın hissediyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Uzakta olmanın verdiği rahatlıkla mı takip ederken soğukkanlı olarak böyle bir noktaya geldiniz diye, bu şekilde yazdınız diye merak ettim.
Aa, e, kaçmadım ben ama e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Evet, Türkiye'de e, iki şey var. Birincisi e, düşüncenin, düşünmek denen şeyin gerektirdiği sükuneti ve e, a, sakinliği bulmak çok kolay değil. E, ikincisi de Türkiye'de kadın olmak çok zor. E, benim gibi insanlar e, çok zorlanıyorlar, kadın olanlar. E, çünkü Türkiye'de kadınlardan kahraman da yapmazlar. Sadece kurban olmaya hakkınız vardır. E, ve kurban olmayı onurunuza yediremiyorsanız işiniz çok zordur. Hem bunlarla uğraşıp hem de siyasal düşünce üzerine yeni bir söz söylemek e, çok kolay değildi. Sürekli kendini korumaya çalıştığım bir pozisyonda sadece siyasal baskıdan değil, aynı zamanda kendi benzerlerinden, yani beraber olacağını düşündüğün insanlardan da e, sürekli bir e, korumaya çalışmak kadın olduğun için kolay bir şey değil. E, bu yüzden e, evet, belki de yurt dışında olmak birazcık daha imkan sağlıyor. E, ayrıca Türkiye'de kadın olunca sürekli kendi kıymetini ispat etmek zorunda bırakılmak son derece yorucu bir şey. Artık öyle bir problemim olmadığı için çok mutluyum.
<laughs> Evet, umudu mu dile, yani umudu mu toparlıyorsunuz? Daha mı güçlü oluyor insan uzaktan bakınca? Yani uzaktan derken yurt dışında olmanızı kastetmiyorum.
Hayır, öyle bir şey yok.
Hani dışarıdan bakmayı kastediyorum. Hani çekilmek anlamında.
Ha. Aa, bir kere o şöyle bir şey var, yani bu geçen günlerde Oksijen'de de yazdım. Yurt dışında olunca birkaç tepki var Türkiye'den gelen. Bir tanesi sanki hani şa- ayakkabılara şarap, şampanyaları doldurup içiyormuşuz gibi bir tepki. İkincisi sen anlamazsın, acı çekmiyorsun yeterince falan gibi bir şey. Bunlar son derece e, cahilce şeyler. Çünkü bir insanın ülkesini ülkesinden uzakta yaşaması kadar e, onur zedeleyen ve e, zorluk çıkaran hiçbir şey yok.
E, ben yani hep zor şeyler yaşadım hayatta ama e, en zorlandığım zaman bu zaman oldu. Ayrıca şöyle bir şey var. Yani o benim yirmi beş yıllık emeğim kısacık bir telefon görüşmesiyle bitiverdi, bir anda sıfırlandı ve bana <laughs> kimse iş vermez bir hale geldi. Ondan sonra e, yani bu son derece doğal bir sonuçtu. E, sıfırdan tekrar başlamak dünyanın en zor şeyi. E, kimseye de tavsiye etmiyorum. Onu da söyleyeyim yani.
Evet, e, Sayın Temelkuran, e, bu ülkede yaşamak çok zor anlamında söyledim. Ben hani e, e, insanı çaresiz kılıyor, üretken olamıyorsunuz anlamında söyledim. Mesela onun örneklerinden birisi, her dakika travma e, tanıklığı içerisinde oluyoruz. E, Soma aklımıza geliyor her seferinde çünkü. Bir olay var bugün. E, hemen son durum bilgisi aktarayım. Eminim ki izleyenlerimiz de çok dikkatle takip ediyorlar ve endişeyle bekliyorlar. İzmir'den bir haber geldi. Bir maden ocağında göçük haberi gelmişti. Ee, İzmir Valiliğinden yeni bir açıklama var. yirmi iki hafif yaralımız var. Can kaybı yok diye. Oh, çok şükür diyoruz. Çünkü her seferinde çok ağır Soma e, hatırlanıyor. Çok ağır başka olaylar hatırlanıyor. Ee, İzmir Valiliği'nin açıklamasının altını çiziyorum. yirmi iki hafif yaralı var. E, can kaybı yok şeklinde. Evet, son e, hastaneden bu görüntüler anladığım kadarıyla. E, evet, e, yaralılar hastaneye yetiştirildi. Zaten elliye yakın e, madencinin e, şu dakikalarda olma ihtimali var orada denilmişti. Bir gruzi patlamasından söz edilmişti İzmir Kınık'ta. E, Göçük'ten son bilgi bu şekilde, İzmir Valiliğinden gelen bilgi yirmi iki hafif yaralımız var şeklinde, çok şükür diyeyim ve döneyim söyleşiye. Şimdi e, insanı çaresiz kılıyor, öyle şeyler yaşanıyor ki bu ülkede ard arda o kadar hızlı yaşanıyor ki ve de insan yoruluyor e, ve e, güçlükle nefes alıyor her şekilde e, diye düşünüyorum. E, bu bağlamda e, umudu yeşertmek çok önemli çünkü e, İnsan hayatının bu kadar değersiz olduğu, sistemin insanın e, ölümüne sebebiyet verecek derecede denetimsiz e, olduğu, devletin görülmediği birçok alanda maden ocakları gibi bir gerçeklikle yaşıyoruz e, burada. Bu bağlamda e, gelecek güzel günleri e, düşünmek ve bunu düşündürtmeniz çok kıymetli bana kalırsa. E, bunun için söyleşiye şöyle devam etmek istiyorum. Değişim nasıl değiştireceğimiz konusunda sanki bir tıkanma var. Bu tıkanmaya e, yanıt veren HEPBERABER ve tanımlamaları kelimeleriyle çok kıymetli bir e, kitap. Umarım okuyucusu bol olur. Tam da bu ortam e, şu, şuna denk düşüyor aslında. Türkiye'de bir hesaplaşma, helalleşme tartışması var siyasette. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirdiği bir helalleşme. Ee, tartışması var. Kitap buraya da denk düşüyor gibi. E, ne dersiniz? Bunu da ben çok kıymetli buldum açıkçası. E, yine siyasi bir değerlendirmeyle beraber aslında buraya bakışınızı da öğrenmek isterim.
Ee, evet, son derece denk düşüyor C H P'nin Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı helalleşme meselesiyle. Şimdi insanların canı burnunda. Ee, gerçekten açlıktan bahsettiğimiz bir durum söz konusu. Ee, onurlu bir hayat yaşayacak kadar geliri olan insanlar bile e, önümüzdeki aylarda açlıkla karşılaşabileceklerini düşünmeye başladılar. Ee, böyle bir zamanda helalleşme deyince e, kimilerinin öfkesinin hedefinde olabiliyorsunuz. Anlıyorum bunu. Fakat şöyle bir şey de var. Ee, şimdi son yirmi yıl bir adam yüzünden başımıza gelmedi. Bir lider yüzünden başımıza gelmedi. Bu çok büyük bir e, ağ, insanlar ağı ve e, birçok yerde de bulunuyorlar. Dolayısıyla e, böyle kolektif işlenmiş bir kabahatin, öyle diyelim siyasal kabahatin e, ve ahlaki kabahatlerin e, böyle ilahi bir adaletle hepsinin birden yargılandığı diye bir şey yok. Evet, sorumlular, liderleri, karar vericiler yargılanır ama e, A K P'li herkesi yargılayamazsınız. Böyle bir şey yok. E, ve ilahi adalet de olmadığı için böyle siyasal meselelerde evet yeniden beraber nasıl devam edebiliriz? Aynı şeylerin olmasını engelleyecek bir sistemi nasıl kurabiliriz? Ve bu toplumsal barışı nasıl sağlayabiliriz diye bir mesele oluşuyor böyle rejimlerden sonra. E, Franco döneminden sonra da oldu, işte Şili'de de oldu, şurada da burada, Şili'de de oldu. Her yerde oldu bunlar. Almanya'da da oldu tabii. E, dolayısıyla ben Kılıçdaroğlu'nun helalleşme önerisini e, hem seçim öncesi e, bir seçim sonrasına gönderme, hem iktidara geldiğimizde biz hani kavga peşinde değiliz demenin bir yöntemi, hem de bir toplumsal barış için yol gösterme olarak algıladım. E, elbette sorumlular yargılanacaktır ve yargılanmalı. Ama yine de bir birlikte yaşama niyetini yeniden inşa etmek için bu gerekiyor. Çünkü faşizm şöyle bir şey değil. Sadece siyasal kurumlar içerisinde var olan e, bir siyasal sistem değil. Aynı zamanda ahlaki bir çöküş. Bugün utanmazlığın, arsızlığın bu kadar e, egemen olması e, çözülmesi gereken bir sorun mesela. Sadece siyasal e, şeylerdeki, kurumlardaki insanları değiştirerek bunu çözemezsiniz. Tekrar insanların biz iyiyiz, iyi olmak istiyoruz, iyi insanlar olmak istiyoruz, e, biz birlikte yaşamak istiyoruz demesi için bir barışçıl bir dilin de kurulması lazım. O anlamda evet, hep beraberin ben helalleşmeyle çok e, yakın bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ikisinin de geldiği yer politikada radikal sevgi anlayışı.
Politikada radikal sevgi e, böyle çok kutuplaşmış, çok düşmanlaşmış, artık gerçekten birbirini gırtlaklayacak hale gelmiş olan e, siyasal e, durumlarda ortaya konan e, ve genellikle de çalışan bir e, politik yol. E, bu yolda şu, e, yani yapılacak hiçbir şey kalmayınca evet biz birbirimizi seviyoruz noktasına geri dönmek. Yani bu tabii böyle sevgi böceği, kelebekler, işte efendim ne bileyim gökkuşaklarından bahsetmiyorum sevgi derken. <laughs> Tabii ki e, birbirimize zarar vermeyeceğiz anlaşması olarak sevgiden bahsediyorum. E, bu ikisi de helalleşme de e, bu Hepberaber kitabı da aynı yerden geliyor tabii. E, bu şimdi insanlara özellikle hani dün evvelsi gün doların son çıkışından sonra, son ani fakirleşmemizden sonra çok anlamsız gelebilir. Ama şunu hatırlamalıyız. Biz yirmi yıldır um, bir siyasal projenin kobayları olduk. Bunları hatırlamak Türkiye'deki haber bombardımanında çok zor olabilir ama yirmi yıl önce A K P'nin iktidara gelmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi ve uluslararası düzeyde destek görmesinin e, önemli sebeplerinden bir tanesi e, on bir Eylül e, şeyinden sonra, on bir Eylül'den sonra e, ortaya atılan Ilımlı İslam Demokrasi Evliliği projesi. Ve Erdoğan, e, A K P e, bu projenin e, nasıl diyeyim örneği olarak bütün Orta Doğu'ya sunuldu. Hatırlar mısınız bilmem, Obama konuşmalar yapmıştı bu konuda Türkiye'de.
Hı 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 hı.
Kahire'de de bilmem. Ee, şimdi o siyasal İslam projesi çöktü bütün dünyada. Yok artık bu proje. Sadece Türkiye'de var e, bu proje. Hala Türkiye'de e, sürüyormuş gibi görünüyor. Zaten hani bu hükümetin otoriter yöntemlere başvurmak zorunda kalmasının nedenlerinden bir tanesi de bu siyasal projenin artık bitmiş olması. E, o siyasal projeyi hala hayattaymış gibi gösterebilmek için otoriter yöntemler kullanmaktan başka çareleri yok. O yüzden de uluslararası düzeyde kimse artık Türkiye'yi hani ciddiye almıyor hakikaten. Türkiye'yi demeyeyim de Türkiye hükümetini diyeyim.
Evet.
E, ve e, e, biz böyle bir yerden geçtik. Biraz kendimize iyi davranmamız lazım. Çünkü Amerika dört yıl Trump'ı yaşadı e, ve delirdiler. Hep birlikte delirdiler. Ve Trump'ı e, hükümetten, yani koltuğundan indirebilmek için Amerika'nın işte sözüm ona en gelişmiş e, demokrasi diyelim e, diyorlar. E, bütün kurumları, bütün demokrasinin bütün kurumları bir araya gelmesi gerekti. Bir yani deliği oradan indirmek için. Ve bunu sadece dört yılda başardı bu adam. Hiç sıfır politika bilgisiyle bu arada. Biz yirmi yıldır politikayı çok iyi bilen bir lider tarafından e, çok ağır e, bir şey yaşatılıyor bize.
E, dolayısıyla e, birincisi delirmediğimiz için, ikincisi hala Türkiye'de öyle ya da böyle bir muhalefet olduğu için, üçüncüsü hala biz bu konuşmaları yapabiliyoruz. Acaba nasıl devam edebiliriz falan gibi konuşmaları yapabiliyoruz. Hala böyle bir enerjimiz ve isteğimiz var, e, motivasyonumuz var. Bütün bunlar için kendimizi kutlamalıyız ve e, kendimizi de birazcık e, sevmeliyiz. Politik bir çözüm olarak. Çünkü yenilince insan hem kendini hem e, yanındakileri suçlamaya başlar. Türkiye'de böyle bir yeniklikten kaynaklı bir zehirli dil de var e, muhalefet içinde. Onu da bir hemen kenara bırakmak gerekiyor ki o tweette söylediğiniz yüzde yetmiş ortaya çıksın.
Ee, Sayın Temelkuran, yıllar önce Giray Uraz, sosyal psikolog Giray Uraz'la bir yayın yapmıştım. Ee, ötekileşme dille başlıyor. O yüzden sözlükteki onları hemen bir kenara koyacağız, koymalıyız demişti. Ee, dille aslında başlayacak bizim de mücadelemiz diye anlıyorum. Onun için kitabınız da çok kıymetli. Son olarak geleceğe baktığınızda şöyle umutlu bir Türkiye. Çünkü dediniz ki böyle rejimlerden sonra tahmin ediyorum ki ben de bir gazeteci olarak artık hani bunun sonu geldi. Ee, şöyle bir geleceğe bakmanızı ve Türkiye'ye güzel şeyler söylemenizi, e, <laughs> Türkiye'nin geleceğine ilişkin olarak sizin gözünüzden Türkiye'ye bakalım istiyorum. Umutlu bir şeyler söyler misiniz lütfen?
Hepberaber de e, Türkçe basım için ön söz yazdım ve beş dakikada değişir işler. O beş dakikaya inanmalıyız. Evet, o beş dakikaların gerisinde çok büyük çaba, özveri, bir sürü insanın hayatı, muhalefet olmaya adanmış hayatlar vesaire bunlar var ama hakikaten beş dakikada değişir. Gezi olmadan iki gün önce, hatta başladıktan iki gün sonra bile kimse ihtimal vermiyordu o kadar büyük bir şey olacağına. Hakikaten o gün yani hep birlikte gördük ki beş dakikada değişir işler. Ee, bu beş dakikaya inanmamız lazım. Ee, ama e, ne yapacaksak iyilikle, güzellikle ve e, insanın iyi bir varlık olduğunu söyleye söyleye yapacağız. Olacak, güzel şeyler olacak. Ben e, buna inanmayı seçiyorum. E, buna herkes inanmayı seçerse de olur zaten. Buradan hep beraber çıkacağız e, ve zor bir kış geçireceğiz. E, birbirimize insanlığımızdan başka verebilecek hiçbir şeyimiz yok. E, insanlığımıza ve birbirimizin insanlığına iyi bakalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hepberaber çıkacağız diyorum ben de.
Teşekkür ederim.
Buna inanıyorum. İnatla <laughs> diyorum.
<laughs> Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Okuyucunuz bol olsun.